Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Bu videonun hikayesi şu şekilde. Bundan yaklaşık 3 sene önce yavaş yavaş sarı sayfalara girip bir motor arıyordum. Aslında kendi motorumu geri arıyordum. Eskiden kullandığım bir motoru özlemiştim ve onu almak istiyordum. Bununla beraber gruplara yazdım. Tanıdığım arkadaşlarıma sordum, bu motoru gören arkadaşlar varsa bana söylesin, tekrardan almak istiyorum dedim. Özellikle hani plakası da hoşuma gidiyordu, rengi de hoşuma gidiyordu ve beni yansıtan bir motor olduğuna inanıyordum. Ve yakın zamanda öyle hızlı gelişmeler oldu ki bir anda farklı bir motor sahibi oldum. Beni mutlu etti. Eski ama yeni bir motor sahibi oldum. Bildiğiniz üzere geçen senelerde bir T7 almıştım ve yakın arkadaşlarımdan biri de T7 alma niyetine ve yoluna girmişti. Benim motor da bayağı hoşuna gidiyordu. Üzerindeki sticker kaplaması olsun, koruma demiri olsun, çantası olsun falan. Aldığımda seninki gibi bir motor yapacağım diyordu. Bu süre zarfında onun Tenere alma aşkı coştu. Ben de o eski motorumu daha çok aramaya başladım. Günlerden bir gün arkadaşım geldi bana dedi ki ben senin Tenere'yi alacağım. Fiyatı ne olursa olsun alacağım çünkü ilk günden beri nasıl baktığını biliyorum, nasıl servis yaptığını biliyorum. O yüzden ben motor almak istiyorum dedi. Akşamın 5'inde 6'sında büyük ihtimal el sıkıştık. Bu durumda benim de hızlı bir şekilde motor bulmam gerekiyordu. Hemen girdim sarı sayfalara. İstediğim motoru bir gün önce ilana koyulduğunu gördüm. Bu hani kısmet midir, kader midir, nedir bilmiyorum ama hemen telefon açtım. Dedim ki böyle böyle ben sizin motorunuzu almak istiyorum. Fiyat nedir? Fiyat bu. Okey mi? Benim için okey. Tamam, yarın geleyim alayım olduk. Bu noktada hem heyecanlanıyorsunuz hem de şaşırıyorsunuz. Çünkü almak istediğiniz motoru biri böyle altın tabakta önünüze sunuyor. Tabii ki ben motor almadan önce bazı şeyler yapıyorum. Bunlardan biri de sosyal medyada motorun nasıl kullanıldığını görmek. Yani sahibinin sosyal medya hesabına giriyorum ve bakıyorum ne durumda diye. Ve bir şey fark ettim ki arkadaş beni takip ediyormuş. Ama benim sarı sayfalardaki ismim farklı olduğu için hani beni görünce de bir şaşırma olmasın diye sonra telefon açtım. Dedim ki ben aslında buyum. İsim farklı ama falan filan derken güzel bir muhabbet ettik ve akşam anlaştığım motoru verip sabahında yola çıktım ve Kuşadası'na gittim. Kuşadası'ndan motoru alıp İstanbul'a geri getirdim. Sonrasında motoru aldık, İstanbul'a geldik. İş bitti mi? Tabii ki bitmedi. Motorun ekspertizini kendim yaptım. Çünkü daha önceden kullandığım motor olduğu için neresinde neye bakmam gerekiyor çok iyi biliyordum. Ve o kısmı size göstermek istiyorum. O yüzden şimdi stüdyoya geçeceğiz. Orada devam edeceğiz. Motora neler yaptım, neler yapmak istiyorum, planlarım neler. Biraz da ondan bahsedeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Çünkü eski yeni motorumu tekrardan yeniden eski bir şekilde alçak kilometrede ama yüksek kilometre yapmak için almış bulunmaktayım. Geçelim stüdyoya. Geçmişinde birden fazla motor sahibi olmuş insanların genelde aklının kenarında köşesinde bir tane motor kalır. Şimdi benim herkese söylediğim bir şey var. Eğer 3 motor sahibi olduysanız şimdiye kadar genelde birinci motor motosiklet kullanmayı öğrendiğiniz motor oluyor. İkinci motor motora başlama amacınız oluyor. Direkt parayı toplayıp diyorsunuz ki ben bu motorun üstünde kendimi güzel hissediyorum.
Bunun görseli benim için güzel olur diyorsunuz ama bindikten sonra %90 şunu fark ediyor insanlar. Aslında çok da bana göre değilmiş. Hani görsel eyvallah güzel de benim aslında istediğim motor X'e dönüyorsunuz. Çünkü ilk motorda öğrendiniz, ikinci motorda görselin ne anlama geldiğini bildiniz. Üçüncü motorda da artık neye ihtiyacınız olduğunu biliyorsunuz. Benim için bu motor yani 3 de değildi, 5 de değildi, 10 da değildi ama her zaman bir kere daha motor alırsam, geri dönecek olursam bu motora geri dönerim diyordum. Artık o ön taraftan ne olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. Bugünkü motorumuz Tenere 660. Tek silindirlik, 47 beygirlik gücüyle yerlerde ama hissiyat olarak bana bir sürü güzel şeyi yaşatabilen ve aynı zamanda da üzerinde oynamama izin verebilen çok güzel motosiklet. Şimdi çoğu arkadaş şunu söyleyecektir. Tenere 700'ün zaten vardı. Niye onu satıp böyle bir şeye geçtin? Tenere 700 kötü bir motor benim için. Neden? Çünkü üzerinde oynayamıyorum. Yani Tenere 700 çok iyi bir motor olduğu için bütün olarak baktığınızda her şeyi yapabilen, yapılmış bir motor. Yani onun üstünde çok fazla oynama yapamıyorsunuz. Yapacaksanız da büyük hareket etmeniz lazım. Neden? Mesela örnek veriyorum, amortisörü değiştirmeniz lazım. Ön arka amortisörleri değiştirmeniz lazım. İşte özel bir depo almanız lazım. Kafa tasarımını değiştireceksiniz. O farla ilgili çok acayip şeyler yapmanız gerekiyor. O yüzden çok büyük hareketler isteyen motor benim de küçük oynamalarıma izin vermiyordu. O yüzden bana göre bir motor olmadığına karar verdim. Yol motoruna ihtiyacım vardı. Senelerdir aradığım bir motor vardı. Bulsa geri alacağım bir motor vardı. O da buydu. Tenere 660'tı. Sonunda Tenere 660'ımızı aldık. Sahibini bulduk İstanbul dışında. Bayağı güzel bir yol yaptık. Hava da çok sıcaktı maalesef. Yolda gittik. Anlaştık. Motorun üstüne bindim. Şöyle etrafında bir döndüm. Zaten bildiğim motor olduğu için aldım. Döndüm geri. Yaklaşık 10-12 saatlik bir yol oldu. Arada kahvelerde dura dura. O yolda da tabii ki anlıyorsunuz motorun nerelerinden ne ses geliyor, ne oluyor, ne bitiyor. Gelir gelmez de zaten eksiklerini hemen dizdim. Şimdi motorun üstüne bindikten sonra fark ettiğim birkaç şey vardı. Onları anlatacağım size. Ondan sonra neler yapıldı motora ve nelere ihtiyacı olabilir bu saatten sonra. Biraz onlarla alakalı konuşalım. Biraz önce dedim ya şimdi motor tanıdığım, bildiğim motor. O yüzden neresinde ne çıkacağını da aşağı yukarı kestirebiliyorum. Şimdi düşündüğünüz zaman tek silindirlik 660'lık bir bloğa sahip. Yani titreşim o biçim. Titreşim o biçim olursa ne olur? Bütün vidalar, bütün somunlar, cıvatalar gevşer. O yüzden yukarıdan aşağı doğru başladım. Bütün somunları, cıvataları tek tek kontrol ettim. Ondan sonra da ekstradan takılan aksesuarlara bakmanız gerekiyor. Çünkü hani motor fabrikadan eyvallah güzel çıkıyor. Çok güzel yapıyorlar. Her yerini sıkıyorlar ama sonradan takılan aksesuarlar genelde titreşimle beraber çok rahat bir şekilde bollaşabiliyor. Elcikler kontrol edildi. İşte cam kontrol edildi. Aşağı indiğimizde demirler kontrol edildi. Koruma demirleri kontrol edildi. Ondan aşağıda indiğinizde biraz daha aşağı indiğinizde karter koruması vardır bunların. Ve karter korumayı takarken genelde Uzun civata kullanırlar ve karter korumanın alttan bir yere vurduğunuz zaman o civatalar gittikçe bloğa yakınlaşır. Ne fark ettik? Tabii ki hemen oraları kontrol ettiğimde bir tane zaten civata baya baya bloğa dayanmış. Yani titreşimle beraber bloğu delme ihtimali bile var. Ne yaptım? Hemen onun iki tarafına güzel iki tane pul attım. Biraz da geriye çektim. Bir sonraki adım olarak ne yapacağım? O civatayı keseceğim, kısaltacağım. Sadece alttaki karter korumayı koruyacak ve onu tutacak şekilde kısalmış olacak. Diğer tarafına geçiyorum. Diğer tarafında da vurma olduğu için bloğa çok yakınlaşmış. Bloğa çok yakınlaştığı noktaya da ekstradan güzel bir heat shield dediğimiz böyle bir parçamız var. Granajların iç tarafına koyulur genelde ve hani egzoz granajı eritmesin veyahut da diğer parçaları eritmesin diye koyulan küçük parçamız var. Ondan ekledik. Şimdi Tenere 660 kullanan arkadaşlar varsa en büyük problemin sol ayağın yanması, sol bacağın yanması olduğunu çok iyi bilirler. Bunun da sebebi niye? Tek silindir olmasına rağmen iki tane kafadan manifoldumuz çıkıyor. İki borumuz çıkıyor. Ondan sonra tek oluyor ve sol bacağın iç tarafından hemen geçiyor. İki tane koruma koymuşlar, sıcaklık koruması koymuşlar ama hiçbir işe yaramıyor. Bunu çok iyi biliyoruz. Sargı saran arkadaşlar var. Üzerine küçük kapaklar yapan arkadaşlar var. Benim önceki Tenerem'den kalma çok güzel bir koruyucum vardı. Sıcaklık koruyucum vardı bacağı koruması için. Bacağa gelen sıcaklığı engelleyip bacağın iç tarafından arkaya doğru bırakıyordu. Hemen onu aldım. Bu Tenere'ye taktım. Sıcak işini de halletmiş olduk. Biraz önce saydığım her şeyi ben in-house olarak hallettim. Yani arka tarafta gördüğünüz ekipmanlarla saydığım şeyleri gerçekleştirdim. İhtiyacım olan şeyleri değiştirdim. İhtiyacım olan şeyleri taktım. Şu yandaki heat shield'ımız gibi. Bundan sonra da ihtiyacım olan şeyler alışveriş gerektiren şeylerdi. Nelere ihtiyacım olduğunun güzel bir listesini çıkardım. Şimdi ön taraftan güzel bir ses geliyordu zaten disk tarafından. Diskte problem yok. Balatalar nanay. O yüzden bir balata kesin almam gerekiyordu. İki, yoldan gelirken zaten fark ettiğim bir şey vardı. Bol bol yağlaya yağlaya devam ettim yola ama istediğiniz kadar yağlayın. Bir zincir bir kere gittiyse o zincir gidiyor artık. O ringler öldüyse ölüyor. Gelene kadar baktım böyle Arapça harfler yazıyordu zincirin üstünde. Baklalar böyle çapraz çapraz duruyor. Yukarı gidenler, aşağı gidenler vesaire. Onun kesinlikle değişmesi gerekiyordu. Ve fotoğrafları görür görmez karar verdiğim bir şey vardı. Bu motor sis farı istiyor aga. Bu görüntüyle, bu eski görüntüyle, bu küt görüntüyle bu motor sis farı istiyor. Özellikle demirde varsa o sis farı koyulacak. Çünkü Tenere 660 yani 700'deki gibi küçük bir fara sahip. Bir de bunda halojen far olduğu için çok fazla aydınlatmıyor. Böyle sönük trafikte böyle varla yok arası olduğundan güzel bir sis farı takınca bunu 10 numara gözüken motor oluyor. O yüzden sis farlarımıza da ihtiyacımız vardı. Onun dışında hani küçük küçük belki detaylar, bir aksesuarlar falan filan alırım diyordum. Bu arada çantayı görüyorsunuzdur büyük ihtimal. Arkada bir çanta var. Yanında iki çanta daha var. Üçlü zaten çanta seti var orijinal.
Onu değiştireceğimi hiç zannetmiyorum. Belki top case değişir. Ondan emin değilim. Çünkü top case'e kask sığmıyor. Kask sığan bir top case'e geçme ihtimalim yüksek. Ama onun dışında ihtiyacımız olan ekipmanları almak için yola çıktık. Hikaye bu şekilde devam ediyor. Motor için ihtiyacım olan parçaları, yani zincir dişli setini, ön balatayı, arka balatayı, sis farlarını, sis farları için tuş takımlarını ve diğer ihtiyacım olan bütün aksesuarları almak için gidebileceğim zaten bir yer vardı. O da Kaan Elektronik. Gittim bütün parçaları tek tek Kaan Elektronik'ten aldım ki bu gerçekten büyük bir rahatlık. Yani bir dükkana giriyorsunuz, hepsini tık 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 alıyorsunuz, ondan sonra taktırmaya gidiyorsunuz. Farklı farklı yerlerden veyahut da internetten sipariş verip beklemenize gerek kalmıyor. Eğer siz de bu tarz bir alışveriş yapacaksanız şu aşağı şuraya köşeye ya da bu köşeye mi? Şu köşe daha iyi. Bu köşeye ben kodumu koyayım. %10 indirimimiz var Kaan Elektronik'ten. Herhangi alacağınız bir şeyde yedek parça olur, aksesuar olur. İstediğiniz her şeyi oradan alabilirsiniz. İsterseniz dükkana ulaşın, isterseniz de internetten sipariş verin. Kafanıza göre. Ama önemli olan doğru yerden doğru aksesuarları ve kaliteli aksesuarları tabii ki ekipmanları almak. Gittim balatamı aldım, seçtim ne istiyorum. Sinterli, full sinterliye gidecektim. Full sinterliye gitmedim, yarı sinterliye gittim. Çünkü zaten iki tane diskimiz var hayvan gibi. O yüzden duruyor bu motor. Ağır bir motor da değil bu arada. Baktığınız zaman 660 herkes vay arkadaş çok ağır motor falan filan diyordu da o depo yukarıda olduğu için. Yoksa 700'lü arasında 5-10 kilo fark yok bile yani. Sizin göbeğinizdeki kilo farkı kadar bir kilodan bahsediyoruz. Fren balatasından sonra tabii ki zincir dişli kitini almam gerekiyordu. DID'nin sarı zincir dişli kitini aldım. Yani dişli siyah, zincir sarı. Onu da değiştirmem gerekiyordu zaten. Sonra kesinlikle tabii ki sis farları almamız gerekiyordu. 4 tane sis farı aldım. 2 yukarıda büyük, 2 aşağıda küçük var. Bunlar hem sarı hem beyaz yanabiliyor. Gündüz ve hani gün batımına doğru sarıları açtığımda böyle bir fark ediliyor, güzel oluyordu. Akşam da zaten karanlıkta beyazları bir açıyorum. Hiç kimsenin gözünü almadan arkadaşlar, burası çok dikkat. Hiç kimsenin gözünü almadan önümü aydınlatıyorum. Bazı sis farları var, bir açıyorsunuz. Bütün dünya aydınlanıyor. Önden giden motor da gıcık oluyor, arabalar da gıcık oluyor, karşı karşıya geldiğiniz adamlar gıcık oluyor. Bunlar yüksek kaliteli direkt çizgi yapan sis farları. Yani çizginin altını aydınlatıyor. Hiçbir şekilde karşıda kimsenin gözünü almıyorsunuz. Kafanız rahat oluyor. Hem sizin kafanız hem de ailenizin kafası. Çünkü sülalenize kadar giden cümleler kurulabiliyor karşı taraftan. Sis farlarımızı aldık. Zincir dişlimizi aldık. Frenimizi aldık. Sis farlarla beraber kesinlikle tabii ki tuş takımı vesaire vesaire almanız gerekiyor. Sis farını direkt alıp aküye bağlamayın. Ya da hani normal tuş takımlarına bağlamayın. Araya bir şeyler girmeniz gerekiyor. Zaten freni kendim taktım. Fren çok zor bir şey değil ama zincir dişliği sökmek için biraz uğraşmanız gerekiyor. Kesmeniz gerekiyor falan filan. Onun yerine gittim Yamaha'nın bayisine, Premium'a götürdüm. Orada benim için tık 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 söktüler eski zinciri, yeni zinciri taktılar. Zincir ayarı yaptılar. Eyvallah dedim, çıktım. Oradan sisler için hemen Cemo garaja geçtik. Cemo sağ olsun 10 numara işçiliğiyle güzel bir şekilde sis farlarımızı taktı.
Neden Cemo'ya götürdüm? Çünkü siz farı takarken hani düz bir şekilde takabiliyorsunuz ama şimdi makaron kullandığınızda, su geçirmez hale getirdiğinizde, araya röleler taktığınızda bu sistem çok daha uzun ömürlü oluyor doğru kablolarla beraber. Hani siz de takarsınız ama 3-4 gün sonra su kaçırdığında bozulur bozulur. O yüzden hiç uğraşmamak için, kendim de uğraşmamak adına bu sıcakta götürdüm Cemo Garaj'a. Cemo Garaj'da taktırdım. Bu arada Cemo ile hani bizim muhabbetimiz çok eski olduğu için, arkadaşlığımız çok eski olduğu için çok fazla hani onun yanında bir paylaşım yapmıyorum ama merak eden arkadaşlar varsa linkini de koyacağım. Instagram'ı vardı diye hatırlıyorum. Aşağı linki koyarım, eğer bu tarz bir işlem yaptırmak istiyorsanız gidebileceğiniz, önerebileceğim bir insandır kendisi. Bir sonraki adımda ne yapacağımı söyleyeyim. Kesinlikle seleyi yükselteceğim. Seleyi çoğu arkadaş alçaltır ama şimdi 10 senelik bir motor olduğunu düşünürsek bunun, oturan herkes seleyi basmış aşağı. Basmış, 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 artık sele yerde. Yani 1.70 adam çok rahat bir şekilde kullanıyor ve orta taraftaki şu bombe beni rahatsız ediyor. Ayaklarda bayağı katlanıp yukarı doğru çıkıyor. O yüzden biraz daha yükseltip ayaklarımı biraz daha rahat tutmak istiyorum. Seleyi yükselteceğim bir sonraki adımda ve o şekilde uzun kilometrelerce motoru kullanacağım diyorum ama 2 aydır aslında ben motoru baya baya ciddi ciddi kullanıyorum. Ben yeni motor aldığım zaman böyle yeni motorum lap diye paylaşmayı sevmiyorum. İlk önce uzun uzun bir kullanıyorum. Ondan sonra size bakın ne aldım, ne yaptım diye gösteriyorum. Motorla büyük ihtimal 8000 kilometre yaptık. Tabii 7000'i geçtik, 8000'e doğru geliyoruz. Hatta şu anda bakımı geldi. Bakıma götüreceğim haftaya. Bu şekilde de büyük ihtimal bu senenin sonuna kadar bir 30.000 bu motorla çeviririm gibi gözüküyor. Çünkü alma amacım oydu. Uzun yolda, çok uzun yolda kullandım ben bu motoru ve hani 100, 110, 120 bandında gittiğinizde 3.6'lar 4'ün altında çok rahat yakıyor. 23 litre depoyla da gidiyorsunuz 500 kilometre tek depoyla. Yanımızda Tenere 660'ımız var. Tenere 700'ümüzü verdik. 660'ımızı aldık ve büyük ihtimal Ninja gibi bu da uzun süre kalıcı bir motor olacak gibi gözüküyor. Evet, hikayemizin devamını da zaten YouTube'dan ve Instagram'dan büyük ihtimal takip edebilirsiniz. 660'da beraberiz bundan sonra. Ne diyoruz? Kendinize, motorunuza, ekipmanınıza, sevdiklerinize çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar. Motorcu Muhabbeti'nden bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.